Merhaba, ben Doçent Doktor Sezen Akkaya. Blefaroplasti dediğimiz göz kapağı estetiği ameliyatlarını hem kadın hem de erkek hastalarımızda uygulamaktayız. Bu ameliyatları daha çok orta ve ileri yaştaki hastalarımızda uygularken bazen ailevi yatkınlık ve ırk özellikleri nedeniyle genç hastalarımızda da uyguladığımız olmaktadır. Uygulama amacımız kişinin aynaya baktığı zaman kapaklarında dolgunluk hissetmesi, makyajını tam yapamaması gibi sadece kozmetik amaçlı olabilirken bazen de ileri vakalarda görme alanını daralttığı için bu ameliyatları uygulamaktayız. Göz kapağı estetiği ameliyatlarının göz kapağı fonksiyonunu iyi bilen göz hekimleri tarafından uygulanmasını öneriyoruz. İyileşme süreci geçtikten sonra göz kapağında herhangi bir fonksiyon kaybı olmasını beklemiyoruz. Kullandığımız materyallerin özellikleri ve göz kapağı kesimimizin tam göz kapağı kıvrımımızda olması nedeniyle iyileşme süreci bittikten sonra yara yerinde herhangi bir iz oluşumu görülmemektedir. Eğer kişinin yara iyileşmesiyle ilgili bir sorunu yok ise görünüşünüzün, özellikle de ruhunuzun yaşlanmasına izin vermeyin. Herkese sağlıklı günler dilerim.